Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle cilt bakım şeylerimi falan tanıtacağım. Makyaj aletleri, cilt bakım aletleri, onları tanıtacağım. Neyse. Başlayalım o zaman.
Bu arada karanlık gibiyse şey yapalım bence, ışığı açalım.
Aynen, sen bir ışığı aç.
Ben hemen açayım arkadaşlar.
Biz de bu arada tanıtmaya başlayalım. Bu benim çok sevdiğim bir şey.
Belki işe yaradır. Ha, tamam.
Bu benim çok sevdiğim bir şey. Hani çok güzel bir şey. Hani kullanıyorum ve çok güzel kokuyor. Gül kokusunu sevenler için çok güzel. Gül gibi de kokmuyor ama çok güzel kokuyor.
Aa, çok güzel arkadaşlar.
Ah, Rexona tazelik ve hızlı kuruma.
Bu arada oje falan da var. Yani çoğunlukla bakım malzemeleri ama makyaj malzemeleri de var.
Gördüğünüz tamam. Evet. Hani bakın arkadaşlar, bunu kesinlikle kötü bir amaçla yapmıyorum. Ve lütfen hani bu videoyu izlediğinizde de gidip anne bu abla makyaj yapmış ben de yapabilir miyim demeyin. Ben makyaj yapmadım. Kesinlikle buradaki aletlerimi tanıtıyorum. Bunların hepsini de nasıl diyeyim, düğüne giderken, bir yere giderken falan kullanıyorum. Ve ben hani arkadaşlar 12 yaşındayım. 12 yaşında göstermesem bile 12 yaşındayım. 2009 doğumluyum. Bunu da belirtmem biraz saçmaydı ama devam edelim.
Ben de 12'ye gireceğim.
Ben 12 yaşındayım.
Benim zaten çoğunlukla bakım malzemem var. Çok makyaj yapmıyorum. Annem izin vermiyor.
Ve ben de
Ama ergenliğe girdiğimde izin verecek. Bakıma, hatta maskelere, işte maske tarzı kremlere böyle hani sürüyorsunuz sonra çıkıyor ya. O tarz şeyleri alacak. Çünkü o zaman sivilce falan
zaten ergenlik dönemine girmemize az kaldı.
çok az.
Aynen 13 yaşında falan giriliyor. Yani neyse devam edelim.
Hı hı.
Bazıları çok geç giriyor. Ama neyse.
Onlar çünkü boyu kısa oluyor onların.
Neyse devam edelim. Bu Nivea'nın bir ürünü. Deminki Rexona'ydı.
Ben de bir tane tanıtayım.
Her şey sırayla. Bu Nivea'nın bir ürünü. Çok güzel bir şey. Hani dur. Ben bunu severek kullanıyorum. Kol altlarınıza falan sürebilirsiniz. De şey olarak.
Şöyle ben o zaman şunu bir yana göstereyim, sen seç hangisini tanıtacağım.
Şimdi parfüme geçelim. Bu benim, neyse koyalım. Bu benim çok kullandığım bir parfüm. Markası, gerçek markası Avon. LTB diye bir giyim markası var. Hani orada bu parfümü kendi etiketlerini yapıştırarak satmışlar. Ama çok güzel bir parfüm. Almak isteyenler de LTB'den alabilirler.
Şimdi ojelere geçelim.
Dur, daha parfümler var.
Heh, tamam.
Bu da benim çok sevdiğim bir parfüm. Bunu bana annem hediye etti ve çok kullandım. Yarısı falan bitti. Ama çok güzel bir parfüm.
Hadi sıkalım o zaman. Ama şimdi bir daha gözüme sıkmayayım.
Böyle böyle yap.
Aa çok güzel.
Bakayım. Ay çok güzel kokuyor ya.
Ver eline.
Ay çok güzel kokuyor arkadaşlar. Siz de koklayın.
Gül kokuyor.
<laughs> Keşke ne yapıyorsun? Cringe'iz arkadaşlar. <laughs> Neyse.
Altta.
Açıklama yani yorumlara. Neyse. Bu da çok güzel bir koku. Bu biraz ağır kokuyor. Bunu ben çok kullanmıyorum.
Evet. Aynen.
Böyle nasıl diyeyim? Ciddi ortamlara gittiğimizde kullanıyorum. Ağır. Ona alısı geldi onun.
Bu benim.
Al bir de sen kullan. Yalan söyleme.
Hayır. Bir sen kullan. Ben kullanmayacağım artık.
Benim elime sıkamam.
Hayır, hayır, hayır. Ben sıkarım sana. Ben sıkarım.
Hayır hayır istemiyorum Ece Su.
Tamam o zaman.
Bunu havaya sıkalım.
Adımı söyleme.
Ece Su. <laughs> Arkadaşına da Ece Su.
Şimdi ojeye geçiyoruz. Bu ojeyi nereden aldım bakalım. Bana hesap soracak. Hesap soracak. Ama evet konuşamadım.
Bu ojeyi ben bir tane şey dükkanından almıştım. Neydi o dükkanın adı? Dur. Şöyle.
Ver ben şey yapayım.
Okusun arkadaşlar. 44 numara.
Hadi bunun üstüne dökelim.
Şunu şuraya koyalım. Devam edelim. Bu biraz eski bir oje. Üstünde kağıt bile gitmiş arkadaşlar. Bu 06 numaraymış. Odama oyuncaksız. Kendim açtım. 06 numaraymış. Gidip eczaneden, yani satılıyor çünkü eczanede de. Bazı eczanelerde satılıyor. Bizim Meltem Eczane, Söke'de oturuyoruz. Meltem Eczanesi'nde satılıyor.
Aydın'da oturuyoruz yani. Öyle.
Ya Söke Aydın.
İlçede. Tüm YouTuber'lar İstanbul'da falan oturuyor ama biz.
Ay, biz yeni YouTuber'lar. Yani ben YouTuber'ım, bu da benim en yakın arkadaşımlarımdan biri. Bu da Verita. Çok güzel bir oje ama gerçekten arkadaşlar.
Ben seçeceğim. <gasps> En sevdiğim renk. Pardon, ojelerde en sevdiğim renk.
Bir dakika.
Bunu tanıttık mı?
Tanıtmadık. Dur ben önce bir halletseydim.
Hı. Tamam.
Neyse onu da göstermiş olduk ama onu koy istersen oraya, tanıttık.
En sevdiğim oje rengi.
Bakın arkadaşlar bu açık kırmızı böyle açık kan kırmızısı gibi. Kırmızısı aşırı güzel. Hani sürüp göstermek istiyorum ama.
Siyahı da çok severim ve burada bir tane siyah var. Ama annem diyor ki oje yok.
Tırnaklara zarar veriyor. Hani ergenlik çağında falan değiliz.
Evet ama yani sürebilirsiniz diyor. Yani öyle değil de her mesela ojeni sürdün çıktı. Bir daha sürme. Öyle olursa.
Aradan biraz vakit geçsin.
Hı hı. Ama benim babam sevmiyor. Ama annem bir şey demiyor çünkü kendisi de sürmüş.
Devam edelim. Şimdi şeylere geçiyorum ben. Kremlere.
Okay.
Bu benim fondötenim ama kullanmıyorum. Kesinlikle kullanmıyorum. Ama almak isteyen olursa alsın. Bunu da buraya koyalım. Bu rimel. Ama kesinlikle yüzünden bu öyle bir rimel değil. Hani o kadar da çok kirpiklere şey vermiyor. Siyahlık vermiyor. Sadece kirpiklerini biraz yukarı kaldırıyor.
Kaldım. <laughs> 2 saattir böyle.
Al sen bunu oraya koy. Al.
Bu benim felaketim. Daha demin sürmeyi denedim ama gözü.
Baksana. Gerçek sürülmüş hali böyle oluyor. Yani hiç sürülmüş gibi değil. Bunu anneler falan çocuklarına hani
Bu arada göz altlarım neden böyle?
kendiliğinden.
Çok garip.
Benim de öyle. Bak. Benimkiler çok beter bak.
Benim
<laughs> Uyumamış gibi.
<laughs>
Ama uyuyoruz. Bu da BBG krem. Garnier'ın BBG kremi.
Şimdi lip balm.
Bir lip balm.
Aa, en sevdiğim arkadaşlar.
Arkonem.
Arko. Ben bunu nereden aldım? Ben bunu arıyorum. Bundan alacağım.
Senin mi bu? Yalan söylüyorum. Benim benim.
Hemen bir tane daha.
Arkonem.
Tamam, onu tanıt. Bu benim. Şaka.
Arkonem. Zeytinyağı çok güzel kullanabilirsiniz. Her yerini nemlendiriyor.
<laughs> Arkasında Arko.
Bu da gliserinli. Gliserin kremlerin içine koyulan asıl madde.
Çok güzel.
Bu da gözaltı kapatıcısı.
Bu arada ışıkta dudağımız çok koyu koyu görünüyor.
Neyse devam edelim. Bu şey ne denir ona? Gözaltı kapatıcı. İçine şu an şey içinde göstermek istemiyorum. Göz altlarını çok güzel kapatıyor. Devam edelim. Buraya koyuyorum bunu.
Tamam.
Neyse.
Bunu tanıtmıştık değil mi? Tamam.
Koy onu.
Bu neydi?
Onu da tanıttık. Gözaltı kapatıcı.
Hı.
Boşver.
<laughs>
Şaka söyledim.
Duyduysanız şaka değil. Evet.
Neyse çok uzun yapmayalım artık çünkü videonun sonuna geldik. Son eşya, son iki eşya bu. Son üç eşya pardon.
Evet. Bu arada bu ruju sürdük.
<laughs> Yaparlar ya böyle makyaj videolarında. Onu yapmaya çalıştım ama kesinlikle temiz. Alır almaz yıkadım ve daha dün aldım. Gratisten.
<gasps> Değil mi?
Hı.
Ne zaman gittin? Nereye?
Yıkaya gittik dün. Gratisten aldım. Neyse.
Zaten yeni. Evet arkadaşlar, sanırım
Daha iki eşya var. Neyse devam edelim. Bu da çok güzel bir markanın kremi.
hemen açıp gösterelim.
Kesinlikle hani vazelin gibi bir şey ama çok nemlen.
Yine gitti. Sen tanıt. Dur ben süreceğim.
Sana
Ay giremiyorum. Ay.
altın rengi, altın.
Ölüyorum.
<laughs> İçeri sokalım arkadaşı. Kapat dur, kapağından değil. Kapağı bu. Markasını bilen vardır zaten. Sürüyor arkadaş. Biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Kapat.
Daha da kötü oldu.
Al peçete, sil onu.
Tamam.
Bir dakika.
Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar biz geliyoruz.
Evet arkadaşlar, Zeynep şu an bir yere gitti. Son lip balmımız şu şekilde. Yani göstermiştik ama şöyle bir serum gibi bir şey. O zaman
Sen kimi daha şey yapıyorsun ha?
görüşürüz.
Sen kimsiz video çekiyorsun? Gıcık. Yakalarım işte adam böyle. Sen kimin kanalında kimin videosunu çekiyorsun ha?
Dı, dı.
Dıdıdıdıt. Neyse hoşçakalın arkadaşlar.